Kıymetli takipçilerimiz, herkese selamlar. My Tahmin kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir at yarışı tahmin videosunda yine sizlerle birlikteyiz. Bugün 10 Ocak Pazartesi Bursa altılı tahminlerimizi değerlendirdik. Bursa'da 8 koşulu bir program var. Altılı 3. koşudan başlıyor. Maiden dişi 4 yaşlı Araplara ait 1400 metre kum piste çıkacaklar. 8 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben de bu koşuda size 5 tane safkan önereceğim. Özellikle favori hanemde çok iyi bir yarış yapmasını beklediğim, hazırlıklarını çok beğendiğim Balıkan temsilcisi 8 numaralı Umut Sensin. Benim ciddi favorim arkadaşlar. Rakip olarak önereceğim safkansa 4 numaralı Nizipli Güzeli. Bu safkan da Baba Mevlü temsilcisi, son yarışındaki üçüncülüğü tatminkar, bu koşuda etkili olacaktır diye düşünüyorum. Ciddi rakip olur bana göre 4 numaralı Nizipli Güzel. 3. sıradan 6 numaralı Siyah Gül de son üçüncülüğü tatminkar, son Martı temsilcisi bu pistte de etkili olacaktır diye düşünüyorum. 6 numaralı Siyah Gül 3. sıradan önereceğim. 4. sıradan 7 numaralı Uçan Mavi. Uçanoğlu temsilcisi. Ben kulvarda bir çekmiş, etkili bir yarış gelecektir. Kısa bir arası var ama 47 gün gibi. Ben iyi bir yarış gelebilir diye önereceğim bu safkanı da. Ve son olarak da 2 numaralı Halime Sultan diyeceğim ben. Haber Batur temsilcisinin son yarışındaki tabela dibindeki derecesi tatminkar, etkili olabilir diye önereceğim. Umarım bu safkanlarla da bu koşuyu atlatırız. Ve günün ikinci koşusuna geldiğimizde ise şartlı 4000 mücadele. 5 ve yukarı Araplar 2000 metre kum piste çıkacaklar. 7 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben bu koşuda iki safkanı çok önde tutuyorum. Özellikle 7 numaralı Sıvari Angel ve 1 numara Atik Soylu'yu ayırmamaktan yanayım açıkçası arkadaşlar. Bu iki safkan da bana göre birbirine çok denk. Sıvari Angel 1902-14 içinde geliyor. 1 numara Atik Soy'sa son yarışındaki 2000'deki derecesi çok iyi. Kazandı da, formda da ikisi de. Ben bu iki safkanı ayırmamaktan yanayım. Çok geniş oynayanlara bir sürpriz safkan önereceğim. O da 2 numaralı Emir Soy diyeceğim ben arkadaşlar. Bu safkanı da son olarak önereceğim. Umarım bu 3 safkanla da bu koşuyu atlatırız. Ve günün 3. koşusuna geldiğimizde ise şartlı 4 bir mücadele. 4 ve yukarı İngilizlere ait 1400 metre kum piste çıkacaklar. 8 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. 3 numaralı Niğde Bey'i ve 4 numaralı Peter Pan Stream bu koşuda ikili koşacaklar. Ben de bu koşuda 3 safkan önereceğim. Özellikle favori hanemde takip ettiğim bir safkan Kadir Tokoçoğlu idaresinde 5 numaralı Turgay Başkan'dan çok iyi bir yarış bekliyorum. İdman görüntüsü harikaydı. İyi bir yarış gelebilir diye favori hanemde önereceğim. İkinci sıradansa 2 numaralı Karahisar çok formda. Son uzun yarışı bile çok iyiydi. Mali temsilcisinin kısada çok daha etkili yarışları var bana göre. Çok ciddi rakip olacağını düşünüyorum 2 numaralı Karahisar'ın. Üçüncü sıradansa Ekürüler'den 3 numaranın Niğde Bey'i de çok formda, kazanarak geliyor buraya. Görkem Özçelik idaresinde 53 kiloyla etkili bir yarış gelebilir diye önereceğim. Bu 3 safkanla umarım bu koşuyu da atlatırız arkadaşlar.
Ve günün dördüncü koşusuna geldiğimizde ise şartlı 3 bir mücadele. 3 yaşlı İngilizlere ait 1900 metre kum piste çıkacaklar. 6 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben de bu koşuda 3 safkan önermekten yanayım. Son yarışındaki dördüncülüğü çok iyiydi bana göre. Nurettin Şen idaresinde 4 numaralı Himbo'yu favori olarak önereceğim arkadaşlar. Benim ciddi favorim. Rakiphanesinde ise 1 numaralı Flying Call. Kuloğlu temsilcisinin son ikinciliği tatminkar. Bu grupta söz sahibi olur. Anneden de Secret Gold yavrusu. Bu mesafelerde de etkili olacaktır diye düşünüyorum. Ciddi rakip olur bana göre. Ve 3. sıradansa 2 numaralı Tibidabo. Safkan'dan da etkili bir yarış gelebilir diye önereceğim. Kulvarda bir çekmiş. Son dördüncülüğü tatminkar bana göre. Bu grupta söz sahibi olur diye önereceğim arkadaşlar. Bu 3 safkanla umarım bu koşuyu da atlatırız. Ve günün 5. koşusuna geldiğimizde ise şartlı 4 bir mücadele. 4 yaşlı Araplara ait 1400 metre kum piste çıkacaklar. 5 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ve bu koşuda ise arkadaşlar ben size bankom önereceğim. Son yarışındaki altıncılığı sizi aldatmasın. Ben çok etkili bir yarış gelecektir diye düşünüyorum. Yani grup kısa vade 6 bir yarışta bir üst grupta altıncılık yaptım safkan. Anneden de Tuncer gibi çok kaliteli bir safkanla yavrusu. Baba da turbo temsilcisi. Bana göre çok iyi bir orijine sahip. Bu mesafelerde de çok etkili koşuyor. Bir önceki kazandığı Kocaeli pistindeki 1500'ünü 1.45'i dahi çok tatminkar bu grup için yeterli bana göre. Bu mesafede 1.38 gibi çok da iyi bir dereceye sahip. Hazırlıkları da çok iyi. Ben Mertcan Çelik idaresinde 4 numaralı Çerdiğini size banko olarak önereceğim arkadaşlar. Umarım bu bankoda da yanılmayız. Ve yine son koşuya geçmeden önce her zaman söylediğim gibi arkadaşlar bizi Twitter'dan da takip edebilirsiniz. Twitter adresim Yavuz Yele 943 00 853. Buradan da bazı programını yayınlamadığım, videosunu yapmadığım programları elimden geldiği kadar şablon şeklinde paylaşmaya gayret ediyorum. Bir de kanalımıza abone olup beğeni de atarsanız çok sevinirim. Bir de arkadaşlar bazı arkadaşlar yorum yapıyorlar. İşte bu verdiğin oyunları oynuyor musunuz diye. Ben açıkçası böyle bir paylaşma adetim yok. Yani öyle bir şeyde bulunmuyorum ama ben dün de Twitter'da paylaştım açıkçası oynadığım oyunu. Twitter'da sundum. 200 küsür liralık bir oyunu sundum. Yani benim oynadığımın insanlara ne faydası var onu da bilmiyorum açıkçası. Bana karşımdaki insanlar yani öyle bir şey ki sanki kendileri buldukları zaman benimle paylaşıyormuş gibi bir görüntü çizmeye çalışıyorlar. Ben elimden geldiği kadar bildiğim kadarını inanmadığım oyunu da size sunmuyorum. Böyle saçma sapan yazılar yazıyorlar açıkçası.
Yani çok da gerek yok böyle şeylere. Ha ben beğenmiyorsan kardeşim kendi oyununu kurarsın. Ben demiyorum ki benim oyunumu at, her bankomu at. Benim kazandırdıklarım ortada yani. Ben geçen sene 2021'de 385.000 TL gibi bir rakam kazandırmışım. Yani her gün iyi olacağız diye bir şey de yok yani. Yani bu kural değil yani. Biz her oyunu bulacağız diye bir şey de söylemiyoruz. Ben kimseye benim oyunumu ille de oynayın diye bir şey söylemiyorum arkadaşlar. Değerlendirebildiğiniz kadarını değerlendirin yani. Elimden geldiği kadarını yapmaya gayret ediyorum yani. Benim kazandırdıklarım da ortada. Kazandığınız zaman benimle paylaşıyor musunuz yani? Yani benim oynadığımın size ne faydası var onu da anlamış değilim açıkçası. Yani ben dediğim gibi siz önce kendi tuttuğunuz safkanları oynamaya çalışın arkadaşlar. Yani illa benim dediğim olacak diye bir kural da yok yani açıkçası. Umarım bu Bursa'da da başarılı oluruz. Bursa'da en büyük altılıyı bile biz Bursa'da kazandırdık. 6 Eylül'de 240 bin lira gibi bir rakam kazandırdık. Beşlisini bile bulanlar oldu. 30 bin lira gibi rakamlar kazandırdık. Ya biz kimseden bir şey talep ettik mi? Bir şey dedik mi yani? Bulurken güzel ama bir iki tane tek gelmedi mi? Sanki her tek bu alt yarışında 50 tane faktör var. Geç çıkabiliyor, o gün formunda olmayabiliyor. Yok işte galop yazmışız da galobuna bakmışız da saçma sapan şeyler yani. Yani kimi zaman da galobuna bakacaksın, idmanına bakacaksın yani. Neyine bakacağım yani? Ben müneccim miyim? Yani elimden geldiği kadar yapmaya çalışıyoruz yani. Yani burada bizim her dediğimiz olacak diye bir kural da yok arkadaşlar. Her gün bulamayız yani. Öyle bir şey yok yani. Bulan diyen de yalan konuşuyor. Öyle bir şey var mı yani? O zaman zengin oluruz yani. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi önce kendi tuttuklarınızı ve sonradan bizden değerlendirmek istiyorsanız onları da ekleyerek kuponunuzu, şablonunuzu oluşturabilirsiniz. Yani ben özellikle söylüyorum, ben önde önerdiğim safkanlara dikkat edin yani. Ha, siz bir tanesini yazarsınız, iki tanesini, beş tanesini, o sizin bileceğiniz bir şey. Yani kuponun hepsini de oynayın diye bir şey söylemiyorum zaten. Böyle bir şey olamaz zaten. Her gün oynayamazsınız yani. Ben de her gün her oyunu oynuyorum diye bir şey yok yani. Çoğu zaman oynuyorum ama her oyunu oynamamın bir anlamı yok yani. Zaten her gün altılı bazen biz bir tahmin vermek zorundayız yani. Mecburuz tahmin vermeye. Yani biz tahmincilik yapıyoruz sonuçta yani. Bir kanalımız var. Elimizden geldiği kadar bugün siz bakarsınız beğenmezsiniz. Başka bir kanalı takip edersiniz. Başka bir tahminciye bakarsınız, olur biter yani. Her gün benim söylediğimi uygulayacaksınız diye bir kural yok. Umarım bunda da başarılı oluruz arkadaşlar. Bursa'da iyiyiz yani. Bu bir gerçek.
Başarılı olursak hala. Ve günün son koşusuna geldiğimizde ise handikap 16 dişi bir yarış. 4 ve yukarı İngilizlere ait 1200 metre kum piste çıkacaklar. 8 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben de açıkçası burada 5 safkanı size özellikle önereceğim ama diğer 3 safkanı da çok geniş oynayanlara kapatmayı da önereceğim açıkçası arkadaşlar. Bazen bu koşularda çok dişi yarışlarda çok sürprizler de çıkabiliyor yani. Ama ben bu 5 safkanı özellikle önereceğim geniş oynayamayanlara. Favori hanemde 7 numaralı Şanarar. Bu safkan çok formda. Yani yarışı force ediyor. Kısa mesafede bana göre lehine etkili olabilir yani. Gerçi bir de ciddi rakibi var böyle. Yarışta çok serilik yapabilecek Özel Suzana gibi bir safkan var ama ben kilo avantajı olduğunu düşünüyorum 7 numaranın. Ciddi favori olarak önereceğim. İkinci sıradansa 2 numara Power Bank diyeceğim ben. Bu safkandan da çok etkili bir yarış bekliyorum. Çok hazır. Üçüncü sıradan 1 numara Özel Suzana'na diyeceğim ben. Dördüncü sıradan 6 numara Zillion Sun'dan çok etkili bir yarış gelebilir arkadaşlar. Çünkü yarışın gidişatı bana göre bu safkanın da lehine gibi görünüyor. Eğer mesafeyi kısaltabilirse, daha doğrusu mesafede yadırgamazsa, iyi bir sprint mesafesini iyi ayarlayabilirse bu grupta söz sahibi olur bana göre. 6 numara Zillion Sun da Mustafa Çiçek idaresinde ihmale gelmeyecek bir safkan bana göre bu koşuda. 5. sıradansa 5 numaralı, pardon arkadaşlar, 4 numaralı Svidi Bella diyeceğim ben. Bu safkan da çok formda. Yani etkili bir yarış gelebilir. Grup çok müsait bu safkanın için. Kulvarda bir çekmiş. Bu safkanı da özellikle önereceğim. Ama tabii dediğim gibi geniş oynayanlara da kapatmaya kadar gidecek. 5 numara Angel of Honor'dan da Carlito Koço ile ters bir yarış gelebilir yani. Zaman zaman ters yarışlar yapabiliyor. Bu grubu geçebilecek gücü var bana göre ama çok formda değil. Sonrasında ise 7. sıradan 8 numaralı Miss Aria da çok formda. 51 kilo avantajını değerlendirebilir ve son olarak da 3 numara Libertalia diyeceğim ben. Luxor temsilcisinde son olarak da önereceğim açıkçası arkadaşlar. İmkanınız dahilinde bu safkanı da ekleyebiliyorsanız ekleyin. Umarım bunda da başarılı bir gün gelir arkadaşlar. Ve son olarak da at koşar, My tahmin kazandırır diyerek yazdığınız atlar ganyan olsun. Herkese bol şanslar diliyorum. Bir sonraki tahmin videosunda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.